Şimdi kumbaramızı biraz toparladık. Mekanizmayı yerine yerleştirdik ama e, her şeyi çalışıyor, parayı sayıyor. İşte servolar paraları olması gerektiği gibi atıyor ama temas sorunumuz var. Yani bu demek ki temasla olmayacak bir iş. Bunu artık yine sensörle falan yapacağız. Şöyle göstereyim yine. Böyle kaldı. Yani bu bir atıyor bir atmıyor. Temas sorunu var. Paraların ağırlığı ile ilgili. Hop. Yani biraz bekliyor öyle atıyor. Bazen hemen atıyor. Bazen bastırmak gerekiyor. Temas sorunumuz olmasa aslında çok güzel çalışacak bir sistem. Gördüğünüz gibi kafasına göre ne zaman algılarsa o zaman parayı bırakıyor. Bu temas yerine artık mecburen sensör kullanacağız. O temas dirençlerin temas ettiği yere sensör koyacağız. Zaten para üzerine geldiği zaman sensörün, orada sensör olursa para üzerine geldiği zaman illaki algılayacak. O zaman da servoyu çalıştıracak. Şimdilik bu şekilde.